3, 2, 1 başlıyorum. <laughs> Bu sefer açılışı ben yapıyorum. Şöyle karavanımızın yanına geldik. Heyecanlıyız biraz. Karavanı otoparktan alıyoruz ve bir karavan parkına götürüyoruz. Şimdi toplanma hazırlıklarına başlıyoruz. Evet Hüseyin Bey. Kamerayı da böyle çevirdiğim için <laughs> seni gösteriyor mu bilmiyorum.
Gösteriyor.
Ben amatör YouTuber olarak <laughs> yanlış bir iş yaptım.
Olsun, gene bir şey bu.
Neyse. Tamam dur, şimdi şuradan çevireceğim. Aa, yanlış bir şey yine yaptım. <laughs>
Bu ne?
Evet. Ellerden üstündür. <laughs> Toplanıyoruz. Bir süredir arkadaşımızın otoparkındaydı karavanımız. Çünkü biliyorsunuz bizim aynı anda bir ara iki tane karavanımız olmuştu. İkisini mahalleye sokamadığımız için arkadaşımız otoparkını bize tahsis etmişti sağ olsun. Sonra da diğerini satınca evin oraya götürmedik bir türlü. Şimdi de yeni bir yerle anlaştık, oraya götüreceğiz. Çok güzel görünüyor bu arada. Bakalım nasıl olacak, size görüntüleri göstereceğiz zaten. Deneyimlerimizi de aktarırız. Şimdi Hüseyin Bey'in hızlıca toparlanmasını bekliyoruz. Bu arada bugün onun doğum günü. <laughs> Bundan çok hoşlanmıyor ama ben yine de söyleyeyim. Kendisi biraz 45 yaşına bastı. <laughs> Evet Hüseyin Bey, karavanınızı biraz kirli görüyorum. Bakın bir de burada bir tane komşu Weinsberg daha var. Kendisi pırıl pırıl maşallah. İnsanlar nasıl bakıyor karavanlarına?
O karavan büyük bir ihtimalle hiç hareket etmedi yerinden daha.
Diyor ki sesi gelmeyenler, <laughs> duymayanlar için ben söyleyeyim. O karavan belki de hiç yerinden hareket etmedi diyor.
Yeni o karavan.
Yeni o karavan <laughs> diyor.
Evet. <laughs> Yeni o karavan geldiğinden beri hiç hareket etmedi galiba.
<laughs> Geldiğinden beri hiç hareket etmedi galiba diyor.
Kullanıldığı zaman o hale geliyor.
Evet, bayağı gıcır gıcır maşallah. Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin. Amin desene.
Amin.
<laughs>
Ha.
Neyse giderken bir yıkarsın belki karavanı. <laughs> Hep bu anı bekliyordu zaten. Dörtlü.
Ne?
Dörtlü yanıyordu galiba.
Hayır, frene basıyorum.
Ha tamam, evet, fren. Sol sinyal. Sağ sinyal. Şu an hiçbir şey yok.
Hepsi yanması lazım.
Bir şeyler yanıyor herhalde. Evet, bütün hazırlıklar tamam, gidiyoruz. Hadi beni bir öp.
Evet, karavan parkına geldik. Yerleştirdik. Yerleştirirken <laughs> bu arada Mover'ın pili bitti. Hep aklımızda olan ve yapmadığımız bir şey yanımıza pil almak. Neyse ki burada bitti. Şimdi internetten sipariş verirsiniz herhalde Hüseyin Bey.
Büyük bir ihtimalle eve giderken marketten <laughs> alırım. Hiç uğraşmam.
<laughs> Gerçekten şanslı bir noktada bitirdik. Evet, böyle bir alandayız. Şöyle şu tarafımızda göl var. Daha sonra gösteririz. Öyle güzel bir alan.
Güzel bir alan ya. Yerimiz falan. Yan tarafta gölümüz var.
Şöyle, evet söyledim.
Söyledim mi? Hı.
Şurada çam ağaçları var. Önce ben söyledim. <laughs>
Arka tarafta ormanımız var. Yürüyüş alanımız var. Göl etrafında komple dolaşabildiğimiz alanımız var.
Evet, gösterecek çok alan var. Şu an dar bir şeydeyiz.
Zaten onların hepsi karavan tanıtımında şey yaparız, anlatırız hepsini zaten.
Tabii.
Karavan tanıtımı, kamp alanı tanıtımında bir gösteririz.
Ünlü YouTuber Hüseyin Kemal kamp alanlarını tanıtıyor. <laughs>
Bir sürü karavan var burada. Bir sürü karavan tanıtım videosu çekeceğim. Karavanı yerleştireceğiz. Ya zaten şu an ayakları açacağız ya.
Hı hı.
Sonra bir metre falan aldım. Ölçüyü vesaire falan alırız. Sağ solun ne yapacağız, ne edeceğimizi 3 aşağı 5 yukarı planlarız.
Evet.
Onları o şekilde devam ederiz. Bir ondan sonra yani ağır ağır 1-2 ayda bitiririz biz buranın işini.
Yani gelip gideceğiz zaten.
E tabi.
Burada da bir meşgale lazım değil mi?
Eyvah.
<laughs>
Zaten bizim eve de yakın burası, 20 kilometre falan.
20 mi?
20-25 kilometre falan.
O kadar az mı?
Ya otoyoldan gelirsek o daha uzak ama daha şey sürüyor.
Hmm.
Neydi ona da? Zaman olarak daha kısa sürüyor ama daha fazla kilometre.
Neyse, güzel bir alan ya. Biz o kadar bu arada karavan parkı gezdik. Böyle en en içimize sinen yerlerden bir tanesi burası oldu. Bakalım inşallah ağız tadıyla otururuz. Ağzımızın tadı kaçmasın Hüseyin Bey. <laughs>
Çim biçme makinesi almak istiyorum.
Hemen şımarıklık. <laughs> Hemen.
Şu kadarcık bir alan için.
<laughs> Ki buraya da tahta döşeyeceğim diyorsun. Belli bir alanına tabii. Evet, o zaman Çabela.
Ciao. Gel gel, ne göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Bak. Her açıdan dümdüz.
Oo. Yalnız gösterememişim ya. Benim kamera tutmakla ilgili bir <laughs> sorunum var.
Ayrıca böyle kamp alanı ve böyle ya da böyle uzun süre karavan sabit bir yerde kalacaksa, düz bir alanınız varsa, ayaklarınız yere sağlam basıyorsa el frenini indirin. Çünkü el freni yağmurdan sonra falan balatalar yapışıyor. Sonra karavanı hareket ettiremiyorsunuz yerinize. Bu da size arada detay bilgi olsun.
Ha.
Bu önemli bir şey.
Bravo.
Sonra böyle kamp alanlarında uzun uzun insanlar karavanlarını çok uzunca süre hareket ettirmeden bıraktıktan sonra şey sorunu yaşıyorlar. Hani karavanımı hareket ettiremiyorum, neden balatalar yapıştı diye. Bu önemli bir nokta, atlamayın. Şimdi o zaman yavaş yavaş bazı şeyleri yerleştirmeye başlayalım. Tabii ki önceliğimiz bizim bu güzel örtümüz. Örtümüz değil, paspasımız. Bu paspası anlatmıştım daha önceden. Birkaç sene önce biz bunu fuardan almıştık. Çok güzel su emiyor. Çok rahat bir paspas. Şimdi kasetimize de en son 2 paket Devbio almıştık. Onları yerleştireyim. Sonracığıma Güldeniz Hanım.
Efendim.
Ne yapıyorsun? <laughs> Sonra ölçüleri almaya başlayalım.
Evet.
Biraz sen dinlenirsin. Sen senin sandalyeni açayım. Sen dinlen dışarıda. Ben ölçüleri falan alayım.
Tamam.
Tamam. Hadi o zaman. Hop, şunu şöyle koyayım. Eski boş kutu buradan çıksın. Biri buraya. Diğeri de buraya. Evet, bu arada bu tuvalet solüsyonlarını buraya koyabilirsiniz. Burada yer var. Bu da eski kutu, artık boş. Şuradan sandalyeleri alalım. En azından bir tanesini alalım. Güldeniz Hanım otursun. Güldocuğumu dışarıya davet edelim artık. Güldocuğum gel gel.
Geleyim mi? Gelebilir miyim?
Gel gel, seninki hazır. <laughs> Sen rahatına bak orada.
Ay.
Ben diğer ölçü vesaire falan ıvır zıvır işlerle ilgilenmeye başlayayım yavaş yavaş.
En sevdiğin işler.
Evet. Şimdi önce bizim çim alanımızın, bizim alanımız şimdi şuradan şöyle geliyor. Buradan böyle. Şu uzunluğumuz kaç metreymiş, ben ona bir bakayım.
O kaç metre? 3 metre mi 5 metre mi?
5. Evet, burası şurası şöyle 8 metre.
Buradan burası mı?
Evet, burası 8 metre. Şurası da o zaman büyük bir ihtimalle 5 metre olması gerekiyor. Ortalamasını bir alayım. Şimdi 4,5 metre. Şöyle aldığım zaman. Şimdi biz bu alanın nasıl yapalım biliyor musun? Bence tente boyutunda, yani 3,5'a 2,5 ama bir yarım metre şurada mesafemiz var. Hani yarım metre kadar da orada mesafemiz var. O zaman 3'e 3 bir alan yapalım biz buraya tahta platform. Ne diyorsun? Şöyle
Tamam da ahşaptan başlamayacağız herhalde. Şeyden başlamayacağız herhalde.
bir onun bir notunu alacağım. Yani 3'e 3, şurası 3 metre. Yani buraya kadar geliyor orta.
Bence şöyle bir alan düşünmemiz lazım. Geldin masayı koydun, sandalyeleri koydun.
Tamam.
Sığdığın bir alan.
İşte. Neyse, ahşap platformu şu etrafta bir iyice çimenleri temizledikten sonra gözümüzde canlandıraraktan yapalım. 1 metrede bir kazık çakarsam o içinden ip geçirmek için alan belli olsun diye. Buraya 4 tane, buraya 8 tane gidecek. Şuradan da diğer tarafa da yeniden başlayacağım. Bizim diğer tarafta zaten karavan var ya, orada bir alan belirlemeye gerek yok. Onlar zaten çit döşemişler. Onların çitlerine kadar şey yapabiliriz. Şuradan şuraya benim 2 metre mesafem var. Şu 2 metrelik mesafe.
Bak aklıma ne geldi. Hiç not almıyoruz ya, videoyu izler izler ölçüleri teyit edersin.
<laughs> O yüzden zaten video çekiyoruz neredeyse.
<laughs>
2 metre buraya kadar bir alan daha şuradan belirlerim. Bir çit. Sonra buraya koyarım. Buradan buraya kancalı ip. Burayı da gene kapatırım yani dışarıdan.
Ha, bir kazık onun başına, bir kazık buraya.
Evet. Buraya. Buradan buraya kancalı ip. Hani alanı komple orada göre şey yaparız. Bu tamam. O zaman zaten ben ölçülerin tamamını videodan <laughs> alacağım izlerken.
Evet, 8'e 8'e 4,5.
Değil.
Neydi?
<laughs> Ben ölçüleri alacağım video.
8,5 muydu?
Bizim gri su şurada. Bizim gri su alanımızda yaklaşık 3 metre ötede bize 3 metrelik bir hortum geliyor. Yani burası 2,20. 3 normal çamaşır makinesi hortumu gibi hortum yeterli.
Nasıl bir hortum? Normal bizim su hortumu gibi. Ha.
3 metrelik alanı getirdiğim zaman gene gri su alanımı da direkt verebileceğim. Elektrik zaten kablom vesaire var. Hortumumu zaten Hortum oraya yetişir. City Water'ı bağlarız zaten sabit bir şekilde sabitleriz. O zaman şimdi ölçüleri aldık. Ben de bir kahvemi içeyim. Notları dökeyim yavaş yavaş.
Kaça kaçtı?
Hepsini hatırlıyorum ben. <laughs> City Water'ı da aktif hale getirdim. Kısa hortum gene hayat kurtardı. Ama benim bu City Water'a bağladığım şu aparatlar çok kaliteli malzemeler değildi. Tam oturmuyor olabilir. Garanti olması için şunları yenilemem gerekiyor. Mis gibi oldu. Hemen bir karavan içinden bakayım. Depo boş. Musluk çalışıyor ama sanki ben daha az sesli olması gerektiğini düşünüyorum ya da ses çıkmaması gerektiğini düşünüyordum ama bir anı kontrol edeceğim. City Water'ı ilk defa kullanıyoruz bu arada. Yani çalışıp çalışmadığını bile bilmiyorduk yani, en azından çalışıyormuş, onu gördük. Ve bu işte tamam.
Keyfim meyfim 10 numara. <laughs>
<laughs>
Ay vallahi çok şu anda modum yüksek, hava çok güzel.
Evet ya, hava gerçekten güzel. 2 gün önce şarıl şarıl yağmur yağıyordu ya. Ama
Gitgide toprağa doğru batıyorum bu arada ama evet.
çok yumuşak yerler.
Ama çok güzel.
Şimdi o zaman kısa bir özet geçeyim ben sana Güldeniz Hanım.
Özet zaten kısa olur Hüseyin Bey.
Oo, TDK hoş geldin.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Ben hep buradaydım. <laughs> Seni de beklerim.
Ben gelmeyeceğim. Şimdi durumumuz şu. Bahçe hortum setimiz var ya. Onların en azından şu kolay tak çıkart muhabbet yerleri var ya. Onları yenilememiz gerekiyor. Biliyorsun biz bir tanesini Kuzuyayla'da kırmıştık. Diğeri de
Kamera arkası görüntüsü Hüseyin eklemedi bu arada bunu <laughs> Kuzu Yayla'da.
evet, <laughs> onu ben bir suyu alırken kırmıştım.
<laughs>
Onları yenilememiz gerekiyor. İki tane ondan almamız gerekiyor. Etrafla ilgili, peyzajla ilgili konuları zaten yavaş yavaş yapacağız. Onları yavaş yavaş yapmamız gerekiyor. Şu an ani bir şekilde giremeyiz ama şu yere geçici de olsa bir platform ayarlamamız gerekiyor yakın zamanda. Belki bir sonraki geldiğimizde işlemlere başlamamız gerekiyor. Kendimiz yaparız zaten, hiçbir yerden satın almayız onu. Çünkü batıyor. Yani gerçekten burası toprak yumuşak. Havalar yağmur falan olduğu zaman iyice yumuşayacaktır. Şu an yine biraz kurumaya başladı. Atık su hortumunu 3 metre onu almamız lazım. Amiyane tabirle çamaşır makinesi hortumu.
O gerçekten öyle mi olacak? Bence şu diğer karavanlara bir bakalım. Onlar da onlardan mı kullanmışlar?
Onlar şey normal atık su boruları yani.
Uzar mı 3 metre o boru onu?
Ya ben çamaşır makinesi hortumundan kastım olarak şeyden bahsediyorum. Yani hani lavabo hortumu, borusu vesaire var ya, ondan hani gittiğimiz zaman ihtiyacımız olan 3 metre, ona göre ayarlayacağız. Hani hangisi daha bize pratik geldiğiyle ilgili bakacağız ona.
Tamam.
Onun haricinde Keyfimize bakacağız ya. Ama dediğimiz gibi öncelikli olarak City Water için, çünkü City Water'ımızı kullanalım.
Tabii ya.
Denedim, çalışıyor. Çok da güzel.
Hı hı.
Şeyimizi ayarladık.
Suyu çok buldun diye öyle her yere saçamazsın. Su önemli.
Suyu kullanmıyoruz ki. Bizim Güldeniz'de ortalama olarak su tüketimimiz herhalde 15 litre falan.
<laughs> Ama kampta.
Tabii canım, o ayrı konu. <laughs> Hoş geldin. Bu da adını bilmediğim ama sanırım sana ne diyeceğim ben?
Karabaş. <laughs>
Karabaş demek istemiyorum. Sana Salih demek istiyorum bir yerde.
Salih ne demek aşkım ya?
Nedense ne bileyim böyle bir yüzünde çok mahmur bir ifade var. Ama seni seveceğiz burada bol bol. Hem daha da mı seveyim? Daha da mı seveyim? O. Ama dur şimdi konumuz var. Bir şey konuşuyoruz. Birazdan hallederiz o işi.
Asıl onun konusu var bugün. Bugün 4 Ekim.
Ha, bugün 4 Ekim. Ya benim de konum aynı zamanda.
Onun günü. <laughs>
Benim de doğum günüm 4 Ekim. Arabada mama var, birazdan veririm ben sana. Tamam mı? Git biraz Güldeniz'e. Ben kameradayım şu anda. Oo. Hiç durmayacaksın değil mi? Hadi otur. Hadi otur. Otur otur. Otur. Oturmuyor. Yani o zaman öncelikli olarak hortum, ya su atık ve giriş işini halletmemiz ve ivedi bir şekilde platformu çözmemiz gerekiyor. Başka sence yapmamız gereken ne var Güldeniz Hanımcığım?
Anın tadını çıkarmak. <laughs> Hepsi olur zamanla ya.
Ve işte burası da artık yeni hayatımızın güzel noktalarından birisi.
Yeni hayat derken?
Yeni hayatımız sonuçta biz hiç kamp alanında kalmadık. Al seni de yakalayayım.
Evet.
Bu da bizim gölümüz. Balık falan da varmış. Ben galiba oltalı balık tutacağım.
Artık balıkçılık diyorsun.
Hiç denemedim. Hiçbir fikrim yok.
Gerçi sen bu sene farkındaysan şey diyordun. Ben artık ne sevdiğimi buldum protein anlamında. Balık. <laughs> Hani et, tavuk vesaire değil balık diyordun.
Ben balıkçıyım artık.
Al sana balık.
Deneriz artık ya. Valla güzel oldu. Şimdi bu video aslında bizim buraya taşınma videomuz gibi bir video oldu. Hani yani hazırlıklarla ilgili videoydu. <laughs> Bunun üzerine bir kamp tanıtımı, bu kamp alanımızı biz size gösteririz. Birkaç eksik var burada işte. Onların da biraz da tamamlanması olacak. Biz de kendi eksiklerimizin ne olduğu. Zaten bugün aslında bizim gelmemizin amacı karavanımızı getirelim. Neler yapacağız, bir ölçülerimizi falan alalım gibi bir sistemdi.
Evet, yerimiz belli olsun.
Yerimiz belli olsun. Yerimizi belli ettik. O zaman buradan size bol bol çok fazla video gelecek. Artık birçok videoda bu alanı göreceksiniz gibi gözüküyor.
O zaman biz videoyu yavaş yavaş kapatalım. Ne kadar sürdü bu video? Sence ne kadar sürer? Herhalde bir yarım saatten biraz daha kısa olacağını düşünüyorum ben.
Yarım saat bence. Çok kesinti var o zaman.
20 dakika falan. Kesinti var.
<laughs> Beğenmemiş.
Bir 20 dakika falan bir video olacaktır o zaman diye düşünüyorum. Benim planım o civarda bitirmek. O zaman yavaş yavaş biz videoyu dediğim gibi kapatıyoruz.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Ha, like.
O like da önemli.
<laughs>
Like da önemli. Kendinize iyi bakın.